Evet değerli rektörüm, değerli arkadaşlar, bugün Diyarbakır'ımızda güzel bir tesis, bir hayır kurumu, Kızılay'ımızın, Kızılay Diyarbakır şubemizin aşevindeyiz. Bu bina, bu alan, beş bin metrekarelik alan, Dicle Üniversitemizin kampüsü içerisinde Dicle Üniversitemiz tarafından Kızılay'a tahsis edilen bir alan burası. Geçmişte burası gastronomi bölümünün mutfağı olarak da kullanılmış bir yapı. Daha sonra Kızılay'a tahsis edildikten sonra bina renove edilmiş ve aşevine uygun hale getirilmiş. Bugün de Diyarbakır'ımızda aşevi olarak hizmet veriyor. Değerli arkadaşlar, Kızılay hem savaşta hem barışta hem yurt içinde hem yurt dışında gerçekten milletimizin yüz akı olmuş önemli kuruluşlarımızdan bir tanesi. Bir sivil toplum örgütü ama kamu niteliği de olan bir sivil toplum örgütü, kamu hizmeti de sunan bir sivil toplum örgütü. Ee, son yıllarda Kızılay gerçekten hem şube sayısını artırarak, eskiden illerde sadece merkezlerde şubeler olurdu. Şimdi artık her ilçede aktif şubeleri olan, birçok alanda faaliyet gösteren, yaşlılarla, muhtaç sahipleriyle, engellilerle, gençlerle, kadınlarla ilgili önemli faaliyetleri olan önemli bir sivil toplum örgütümüz. Diyarbakır'da da aktif olarak çalışan bir Kızılay şubemiz, ilçe şubelerimiz var. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Bu gönül işidir, gönüllülüktür. Gönüllülük olmasa bu işler olmaz. Allah rızası olmadan bu işler olmaz. Arkadaşlar Allah rızası için bir çabanın, bir gayretin içerisindeler. Şimdi aşevler arkadaşlar önemli. Şunun için önemli. Ben meslek hayatımda kaymakamlık yaptığım ilçelerde giderdim, mutlaka aşevi yapardım. Şöyle bir anekdot anlatayım. Bir ilçeye gittik. Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfı'nın ilk mütevelli toplantısında dedim ki ilçeye bir aşevi yapalım. İlçe belediye başkanı zinhar karşı çıktı rektör hocam. Dedi ki hayır kaymakam bey dedi. Bu ilçenin dedi aşeviye ihtiyacı yok dedi. Herkesin durumu iyi dedi ya. Aşevi dedi fakir fukara ilçelerde olur dedi. Allah Allah. Ben de şaşırdım. E peki başkan dedim. Bayramda yakın. Sonra bayramda e, vakıf müdürüne dedim ki bana on tane yaşlı evinde eşi olan veya olmayan yaşlı aile planlayın. Ben onları ziyaret edeceğim bayramda. Bayramlaşmaya gideceğim. Bayramda yaşlarımızı ziyaret ettim, ellerini öptüm. Gördüm ki perişanlık var ama ilçe belediye başkanının rahmetli oldu şimdi Allah rahmet etsin, ilçesinden haberi yok.
Döndüm bayramdan sonra dedim ki arkadaşlar, değerli başkan, özür diliyorum. Siz zannediyorsunuz ki aşevi sadece fakire lazım. Benim ziyaret ettiğim amcalar, teyzelerin evleri gıdayla dolu. Ama onu karacak, karıştıracak, pişirecek, sofraya getirecek mecali olmadıktan sonra amcanın cebi para dolu olsa ne olur, ambarı gıda dolu olsa ne olur? Şimdi toplumda böyle insanlarımız var. Yani aşevi meselesi sadece yoksula, ihtiyaç sahibine değil. Bazen cebiniz para dolu olur, ambarınız gıda dolu olur. Onu onu pişirip sofraya getirecek mecaliniz olmaz. İşte Kızılay aşevleri bunun için de gerekli. E şimdi burada da bakıyoruz. yüz seksen yaşlı ailemiz var, öyle mi başkanım?
Aynen öyle başkanım.
Bunlar tam benim anlattığım nitelikte, vasıfta ailelerdir.
Vasıfta. Evet. Evet. Evet başkanım.
Şimdi onların duasını almak, yaşların duasını almak, onların ihtiyacını gidermek toplumda hepimizin üzerinden büyük bir sorumluluğunu kaldırır. Hepimizin işlerini de bereketlendirir arkadaşlar. Bu işlere öyle bakmak lazım. Tabii aşevleri normal zamanlarda bu ihtiyaçları giderdiği gibi olağanüstü durumlarda da, afet anlarında da işte belli günlerde, belli zamanlarda, depremlerde, sellerde, hortumlarda, insanların evinde yemek pişiremediği zamanlarda da bu mekanlar toplu yemek pişirme noktasında önemli bir fonksiyon icra ediyor ki burası e, olağanüstü durumlarda günde yirmi bin kişiye yemek pişirecek bir kapasitesi var. Ben emeği geçen herkesi kutluyorum. Öncelikle üniversitemizi tebrik ediyorum böyle bir yer tahsis ettiği için. Kızılay'ımızı kutluyorum. E, şubemizi kutluyorum. İnşallah buradan e, bundan sonra da e, hayırlı hizmetler yapmaya devam ederler. Elbette ki Kızılay e, bir sivil toplum örgütü, bağışlarla ayakta duruyor. Diyarbakır'da zekat veren insanlarımız da artık gönül rahatlığıyla kuru gıda olsun veya aynı e, nakdi yardım olsun, ikisini de Kızılay şubemize yapabilirler. Buraya yapacakları yardımlar gönül rahatlığıyla ihtiyaç sahiplerine ulaştırılacaktır. Ben tekrar hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Evet.
Başkanım, bağışçılarımıza dönük bir kelime söyleyebilir miyim?